Şansını zorluyorsun Sabit. Söyle adamlarına bir daha bana silah doğrulturlarsa bu evin önüne onları gömerim. Evden her çıkışımda mezarlarına basar geçerim.
Cezayir? Hayrola? Sen görüntülü aramazdın.
Firuze şu an neredesin?
Hastanedeyim canım. Nerede olacağım? Şu getirdiğiniz Sait Bahrioğlu'nun dosyasını inceliyordum. Sen niye sordun? Ne oldu?
Güzel. İşte onun babası şu anda karşımda. Oğlunun hayatına karşılık kızımın hayatını alacağını söylüyor.
Ne?
Yüzünü göster. Yüzünü, yüzünü. Bana oğlumu göstermeden bu işten kurtulamazsın Cezayir. Göster!
Duydun. Oğlunu görmeden kızımı bırakmayacağını söylüyor.
Suna?
Seni uyarmıştım Sabit. Kızımın gözünden tek bir yaş daha akmayacak demiştim. Kızımı bırak.
Oğlumu gösterin. Sait nerede? Oğlumu gösterin bana!
Bekle Cezayir.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.